Selamlar, merhabalar. Uzun zaman oldu e, görüşmeyeli. E, sadece yaşamın gözlemcisiyle e, bazı girizgahlar e, yaptık. E, çok da fazla aslında konu yok konuşulacak. Yani e, bakıldığı zaman kişinin e, kendi e, yaşamındaki doğru ve yanlışlar zaten e, daha önceden e, ha kendisinin diyelim, ha onun diyelim, ha şunun diyelim yazmış olduğu e, yazılardan başka bir şey değil ki hakikati kişinin e, an ve an bir sonraki anını e, yazdığı ve e, onu e, yaşadığı. İşte yazarlık ve e, oyunculuk kısmında e, yazar da oyuncu da aynı. E, yazar e, ya farkında olarak e, yaşamak istediklerini yazacak e, ve onu oynadığını bilecek ya da e, yazar e, yazdığı anda e, o son noktayı koyar koymaz o yazdıklarını unutup e, kendini e, oynarken bulacak. E, oynarken bulacağı noktasının bile farkında olmadan e, bunları kim benim başıma sardı, kim beni e, bunlarla e, sınıyor, kim bana bunları yapıyor diyerek etrafında, çevresinde e, kendisinden başka e, varlıklar arayacak. İşte e, o unutkanlığı e, giderip idrak yollarını e, açıp e, farkındalıkla bir sonraki anını yazdığının e, farkına varması için de her şey. O yüzden de e, sadece yaşamın gözlemcisi olarak kalmıyorsun. E, yaşamının yazarı, oyuncusu, figüranı ve işte o gözlemci ya da seyircisi olarak mutlu, kutlu keyfine, neşene, filmin heyecanıyla, yazdığın heyecana göre biraz kaptırıp, biraz geri çekilip devam ediyorsun.